Evet arkadaşlar, 16 Temmuz'da sipariş etmiş olduğum bu Motowar lastik basınç göstergesi <clears throat> bugün teslim edildi. Kargo ile biraz sıkıntı yaşadık ama sonunda geldi. Şöyle kutuyu açıyoruz. Kutunun içerisinde şöyle bir cihaz göstergesi. Bunu ayarlamak gerekiyor. Kullanım kılavuzu. Lastiklere takılan parçalar. Bu sabitleme aparatı. <clears throat> Şu da şarj kablosu. Şu şekilde mıknatıslı yapmışlar. O da güzel bir özellik. Yön fark etmiyor. Direkt tutuyor. USB ile şarj edilebiliyor. Şurada da aparatları mevcut. Bunu birazdan motora takacağım, bakalım nasıl olacak. Açıkçası daha kurcalama şansım olmadı. Kullana kullana çözeceğim.